Arabaların üstüne kül yağıyor resmen.
Balkonda odun külleri. İnegöl'de gökten kül yağıyor. Durum bu.
Bilecik'teki orman yangını İnegöl'e kadar gelmişti. Şu anda Keles'te görüş mesafesini hemen hemen yok etmeye başladı. Şu anda Kocayayla dumandan hiçbir şekilde gözükmüyor. Keles'te şu anda dumanlar altında. Şu an sadece kuş bakışı baktığımızda bir tek Ertuğrul Gazi Mahallesi gözüküyor. Normalde buradan baktığımızda tüm mahalleler gözükürdü. Ciddi anlamda yangın duman kokusu var burada. Rabbim yar ve yardımcısı olsun.
Benim.